Hoş geldiniz arkadaşlar. Türkiye'nin en prestijli markasının satış elemanları olmak üzere eğitileceksiniz. Bir hafta sürecek eğitiminiz boyunca hem satış teknikleriyle ilgili bilgilendirilecek hem de ürünlerimiz hakkında bilgi sahibi olmuş olacaksınız.
Tamam, bunu yazdık.
Yılmaz abi, Ahmet abi seni çağırıyor.
Eyvallah, sağ ol. Hadi görüşürüz.
Şunları da bir sayalım. Tamam mı?
Yeni katalog için çekimler yarın.
Fotoğraflar çıkınca ben de bir göreyim.
Tamam.
Yarın eğitim programına başlıyoruz. Gene burada. Sabah dokuzda. Akşama kadar da sürecek. Kendinizi ona göre ayarlayın.
Merhaba Filiz Hanım.
Merhaba. Elif, yeni kursiyerlerimizden biri.
Öyle mi? Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Filiz Hanım, her şey için çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. Nasıl, memnun musun?
Çok memnunum hem de.
Eh, artık kurstaki başarın her şeyi belirleyecek, biliyorsun değil mi?
Hiç merak etmeyin. Sizi utandırmayacağım.
Ne bu muhabbet?
Çok hoş bir kız bu Elif. Bana bir mektup yazmış ve oldukça düzgün bir üslupla satış elemanı olmak istediğini belirtmiş. Gayet güzel anlatmış derdini. Çok akıllı ve girişken bir kız. İyi bir satış elemanı olacağını düşünüyorum. Üstelik güzeldi. Ama en önemlisi hırslı. Bence başarılı olacak.
Beni çağırmışsın Ahmet abi.
Otur şöyle biraz. Seninle konuşmak istediğim önemli bir konu var.
Bana satış elemanı yetiştirme programının tam dökümünü getirir misiniz lütfen? Eğitimin içeriği, ders programı, eğitimin yeri, süresi, hepsi.
Buyurun Filiz Hanım.
İyi akşamlar.
Yağmurda ne yapıyorsun abi sen bununla?
Yağmurluk giyiyorum Ali, ne yapacaksın?
Zor iş be. Ama zevkli herhalde.
Ben seviyorum kardeşim.
Çeksene şunu kardeşim, yolu kapatıyor.
Ne oluyor babacığım, ne oluyor?
Böyle gelişi güzel konmaz ki bu yolun ortasına.
Abi uzatma. Çek motoru. Filiz Hanım'ın arabası ya.
Bu Filiz Hanım'ın arabası mı? Geçen gün Elif'i getiren herif de bu değil mi?
Evet.
Hmm. Tamam babacığım, hemen çekiyorum. Bir saniye çekiyorum.
Hemen çekeriz bir saniye. Allah!
Ne yaptın kardeşim? Nasıl kullanıyorsun sen bu motoru ya?
Bana manevra yapacak yer bıraktın mı ki? Bütün yolu kaplamışsın.
Kaç para bu far, haberin var mı?
Dua et motora bir şey olmadı. Yoksa var ya senin çıranı yakmıştım biliyor musun?
Dalga mı geçiyorsun sen benimle be adam? Şu külüstürle bu araba bir mi? Üstelik hem suçlusun hem de güçlü.
Ya Nusret abi bir yolunu buluruz. Yılmaz arkadaşımızdır. He?
Ne yolunu bulacağız ya? Göz göre göre çarptı adam arabaya. Kardeşim senin dikiz aynan yok mu? Bilmiyorsan da kullanma.
Sen mi öğreteceksin bana motor kullanmayı ha? Sen mi öğreteceksin?
Ya abi, abi.
Akşam akşam bela mısın sen ya?
Nusret abi,
Kavga
Kavga mı istiyorsun
abi.
istiyorum.
akşam akşam, Allah Allah!
Ne yapacaksın?
Ya
Dövecek misin?
Allah Allah!
Dövecek misin?
a- abi, abicim ya Yılmaz abi.
Ya git işine Allah'ını seversen ya.
Nusret Bey, Nusret Bey tamam. Uzatmayın, sigorta halleder. Acelem var, gidelim.
Ne yaptın oğlum sen ya? Gittin küt diye çarptın arabaya. Adamın da bir suçu yoktu gerçekten.
Motorumu çekmemi istiyorsa adam gibi söyleyecek.
Oho.
Şımarık herif, terbiyesiz.
Geliyor bizimkiler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.